Şu anda e, Gölbaşı mevkisindeyiz. E, şu, e, karşıda görmüş olduğunuz yol Köye Hizmet Götürme Birliği tarafından Çatma mezramıza götür, götürülen yoldur. Sitemize malzeme çekilmiştir. Bu yolda e, kameramıza gözükmektedir. Şu anda taksi gidecek vaziyettedir. Çamur yoktur.
Çekiyor mu? Gelin kiraz yek, gelin.
Şu anda Gölbaşı mevkisinden çekim yapmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi alan mevkisi, Samanlık arası mevkisi ve Gölbaşı mevkisi. Bunun devamında Akyazı mevkisi tamamen meyveciliğe geçmiş durumdadır. Şu anda e, kiraz toplanmaktadır. Görmüş olduğunuz vatandaşlarımız kiraz toplamaktadır. Bu görmüş olduğunuz önümüzdeki meyve bahçesi yeni dikilen örnek bahçelerden biridir. Meyvecilik beldemizde gelişmiştir. Şu anda günlük on on beş ton civarında kiraz satmaktayız. Evet.